İneklerden yüksek süt verimi elde etmek, süt üreticileri için en önemli hedeflerden biridir. Ancak bu hedefe ulaşmak birçok faktörün bir araya gelmesine bağlıdır. Süt verimi, ineğin genetiği, beslenme düzeni, yaşam koşulları, sağlık durumu ve sağım yöntemleri gibi birçok değişkenden etkilenir. Bu videoda bir ineğin süt verimini en üst seviyeye çıkarmak için hangi noktalara dikkat etmeniz gerektiğini kapsamlı bir şekilde inceleyeceğiz. İlk olarak genetik faktörlere odaklanacağız. Bir ineğin süt verimini belirleyen en temel etkenlerden biri onun genetik yapısıdır. Yüksek süt verimine sahip ırklar arasında Holstein, Jersey ve Montofon gibi türler öne çıkar. Özellikle Holstein ırkı süt verimi yüksek olan bir ırktır ve dünya genelinde sütçülükte tercih edilir. Bu ırk uygun şartlar sağlandığında günlük otuz litreye kadar süt verebilir. Ancak sadece yüksek verimli bir ırk seçmek yeterli değildir. Seçilen ineklerin genetik olarak hastalıklara karşı dirençli olması ve süt verimi için optimize edilmiş özelliklere sahip olması da önemlidir. Bu nedenle kaliteli bir süt üretimi hedefleniyorsa damızlık seçiminde genetik özellikler göz önünde bulundurulmalıdır. Beslenme, süt verimi açısından en belirleyici faktörlerden biridir. Yetersiz beslenen bir inek, süt verimini potansiyel seviyesine ulaştıramaz. İneklerin protein, enerji, vitamin ve mineral açısından dengeli bir diyetle beslenmeleri gerekir. Özellikle süt verimi yüksek olan inekler enerji ihtiyacı açısından daha fazladır. Bu yüzden yemlerinde kaliteli kaba yemlerin yanı sıra konsantre yemler de bulunmalıdır. İneklerin enerji ihtiyacını karşılayabilmesi için yemlerinin kalitesi ve içeriği büyük önem taşır. Enerji ve protein oranı yüksek besinler ineğin süt üretimini destekler. Örneğin mısır silajı ve yonca gibi kaba yemler ineklerin enerji ihtiyacını karşılayarak süt verimini artırır. Aynı zamanda yemlerinde kalsiyum, fosfor ve magnezyum gibi minerallerin bulunması da önemlidir. Bu mineraller süt üretiminde önemli rol oynar ve eksiklikleri durumunda ineklerin süt veriminde düşüş yaşanabilir. Süt verimini etkileyen bir diğer önemli faktör ise çevresel koşullardır. İnekler sıcaklık değişimlerine oldukça duyarlı canlılardır. Sıcaklık stresi süt verimini doğrudan etkiler. Özellikle yaz aylarında yüksek sıcaklıklar ineklerin süt üretimini olumsuz etkiler. Bu durumda serinletme sistemleri veya fanların kullanılması sıcaklık stresini azaltarak süt verimini artırabilir.
Soğuk havalarda ise ineklerin üşümemesi ve enerji kaybı yaşamaması için korunaklı bir barınak sağlanmalıdır. Ayrıca ineklerin yaşadığı ortamın hijyenik olması da süt verimini etkileyen bir diğer çevresel faktördür. Kirli ve hijyenik olmayan bir ortamda yaşayan inekler çeşitli enfeksiyonlara yakalanabilir ve bu da süt verimini olumsuz yönde etkiler. İneklerin sağlık durumu da süt veriminde kritik bir rol oynar. Sağlıklı olmayan bir inekten yüksek verim beklemek oldukça zordur. İneklerde en sık karşılaşılan sağlık sorunlarından biri olan mastitis, meme dokusunun iltihaplanmasıyla ortaya çıkar ve süt veriminde ciddi düşüşlere yol açabilir. Mastitis gibi meme hastalıklarının önlenmesi süt verimi açısından büyük önem taşır. Bu yüzden ineklerin meme sağlığının korunması için düzenli olarak kontrol edilmeleri gerekmektedir. Mastitis tedavisinde gecikilmesi, ineklerin kalıcı olarak süt veriminde düşüş yaşamasına neden olabilir. Bunun yanı sıra ineklerin sindirim sistemi sağlığı da süt verimini doğrudan etkiler. Sindirim sisteminde herhangi bir sorun olduğunda inekler yemlerini tam olarak sindiremez ve bu durum enerji eksikliği nedeniyle süt verimini düşürür. Doğum sonrası bakım, ineklerin süt verimini etkileyen bir diğer önemli faktördür. Doğum sonrasında ineklerin enerji ihtiyaçları artar ve özel bir bakıma ihtiyaç duyarlar. Bu dönemde ineklerin yeterli beslenmesi ve doğum sonrası stresinin azaltılması süt veriminde artış sağlar. Doğumdan sonra enerji kaybeden inekler toparlanabilmek için kaliteli ve besleyici yemlerle desteklenmelidir. Ayrıca doğum sonrası süreçte ineklerin sağlık durumu yakından takip edilmelidir. Doğum sonrası hastalıklar ineklerin süt veriminde düşüşe yol açabilir. Bu nedenle doğum sonrasında ineklerin sağlık kontrolleri düzenli olarak yapılmalıdır. Süt verimini etkileyen bir diğer faktör sağım sıklığı ve sağım yöntemleridir. İneklerin sağım sıklığı artırıldığında süt veriminde de artış gözlenir. Genellikle günde iki kez yapılan sağım işlemi ineklerin süt veriminde optimum seviyeyi yakalamak için idealdir. Ancak sağım işlemi sırasında doğru tekniklerin kullanılması önemlidir. Yanlış sağım yöntemleri ineklerin meme sağlığını olumsuz etkileyebilir ve mastitise yol açabilir. Bu nedenle sağım işlemlerinde hijyen kurallarına dikkat edilmeli ve sağım makinelerinin temizliği düzenli olarak yapılmalıdır.
Ayrıca sağım işlemi sırasında ineklere zarar vermemek için uygun sağım teknikleri kullanılmalıdır. Sağım sırasında ineklerin stresten uzak tutulması da süt verimi açısından önemlidir. Stres altında olan inekler daha az süt üretir. Son olarak süt verimini etkileyen hormonlar da dikkate alınmalıdır. İneklerde süt üretimini artırmak için bazı hormonlar kullanılabilir. Ancak bu hormonların kullanımı tartışmalıdır. Bazı ülkelerde süt verimini artıran hormonların kullanımı yasaktır. Hormon kullanımı kısa vadede süt verimini artırsa da uzun vadede ineklerin sağlığını olumsuz etkileyebilir. Bu nedenle hormon kullanımı konusunda dikkatli olunmalı ve yasal düzenlemelere uyulmalıdır. Hormonal destekler yerine doğal yöntemlerle süt verimini artırmak, ineklerin uzun vadeli sağlığı ve sürdürülebilir süt üretimi açısından daha uygun bir yaklaşımdır. Özetle ineklerde süt verimini artırmak için birçok faktör göz önünde bulundurulmalıdır. Genetik faktörler, beslenme düzeni, çevresel koşullar, sağlık durumu, sağım sıklığı ve hormonlar süt verimini doğrudan etkiler. Süt üreticileri bu faktörlerin her birine dikkat ederek ineklerinin süt verimini artırabilir ve daha verimli bir süt üretim süreci elde edebilir. Unutulmamalıdır ki sağlıklı ve mutlu inekler yüksek verimli ineklerdir. Bu yüzden ineklerin tüm ihtiyaçlarının karşılanması süt verimini artırmanın anahtarıdır.